Uzun zaman sonra ben geldim. Evet, uzun zaman sonra ben geldim. Neyle mi geldim? Bugün Mudanya'ya gidiyorum. Bugün hafta iznim. Mudanya'ya gidiyorum. Sabahtan e, Nilüfer'e gittim. Nilüfer'den sonra metroya bindim. Emek metrosuna. Yo, öyle değil. Kestel'e bindim. Ondan sonra oradan e, Paşaçiftliği'nde indim. Emek metrosuna bindim. Ondan sonra Emek metrosunda da en son durakta Emek'te indim. Şimdi bir M'yi bekliyorum. Ondan sonra Mudanya'ya gideceğim. Ne mi? Balık ekmek yemeye. Evet, balık ekmek yemeye gidiyorum. Yani Bandırma olunca denizi sevince burayı <laughs> ben de dedim güzel yalı Mudanya Mudanya derken Mudanya'da daha çok balık ekmek olduğu söylendi. O yüzden Mudanya'ya gidiyorum. Evet. Metroya biniyorsunuz. Emek istasyonunda iniyorsunuz. Emek metrosuna biniyorsunuz. bir G'ye binip, yo bir M'ye binip gidiyorsunuz. <laughs> Bir Bandırmalı Bursa metrosu tarif ederse ancak bu kadar. <laughs> Bursa'yı tarif ederse ancak bu kadar olur. Şimdi bir M gelsin. Ondan sonra bineyim. Yarım saat sürüyormuş yolculuk. Kitabım yanımda. Öyle. Bakalım. Balık ekmek yemeye gidiyorum. Mudanya'ya geldim. Denizi gördüm. Çok mutluyum. Bakın. <laughs> Benim gibi deniz aşıklısı, aşık birisi. Denizi görünce ne kadar mutlu oluyor görün. Ay, denizin kokusunu özlemişim ya. Gerçekten denizin kokusunu özlemişim. Şimdi şöyle balık ekmek yemek için güzel bir yer bakacağım. Şöyle güzel bir balık ekmek yiyeceğim. Kısmetse. Ondan sonra da çay içerim. Saat sekize kadar buralardayım. <laughs> Öyle yani. Ne yapacaksınız canı sıkılınca? Demedi de. <laughs> Ezan okunuyor, tövbe yarabbim. Hadi bakalım şöyle güzelce bir balık ekmek yiyeyim ya. Çok acıktım. Gerçekten çok acıktım. Evet, balık ekmek yeme yerini buldum. Sonra sonra buldum. Tam da böyle istediğim gibi bir yer. Böyle denize çok yakın olsun istiyordum. Denize çok yakınım. Denizin kokusunu içime çeke çeke şöyle balık ekmeğimi güzelce yemek istiyorum. Hatta yerken videoda çekiyorum. Şöyle iştahlı iştahlı bir balık ekmeğimi yiyeyim. Ondan sonra da çay içerim artık. Ama güzel bir yer buldum. Evet. Yani Mudanya sahilinin alt tarafında bir yer böyle alt. Hatta işte yerini etiketlerim. <laughs> Bilmiyorum yerine. Instagram etiketlerim daha doğrusu. Şimdi güzelce yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra gezmeye devam. Gerçi hava karardı, bu saatte çok gezmek olmaz herhalde ama en azından sahilde otururuz birazcık. Çay içeriz. Deniz havasını içimize çekeriz. Özleyen, denizde büyüyen biri olarak, deniz kenarında yaşayan biri olarak denizi özlemiştim. İyi oldu. Evet. Yarın neresi istikamet bilmiyorum. Bu iki güne oluşan bir vlog olacak. Bugün yarın. İlk vlogumuz Mudanya olacak. İkinci kısmı nereden gelir bilmiyorum artık. Belki de aparttan çekerim. Belli olmaz bana. Şimdi balık ekmeğim gelsin. Şöyle güzelce bir yiyeyim. Çok acıktım. Çok acıktım. Çok acıktım. Özlediniz mi beni? <laughs> Tek sıkıntı çok erkek var. Biraz kendimi rahatsız hissettim. Böyle kenarda oturdum. Böyle kenarda bekliyorum balık ekmeğimi. Ya.
<laughs> Acıktım çok. Bir gelse balık ekmeğimi yesem, gitsem. Mudanya Balıkçılar Barınağı'nın yanı. Burası öyle. Kaç günden beri balık ekmek sayıklıyordum evde. Sonunda geldi balık ekmeğim. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Denize de çok yakınım dediğim gibi bakın. Şöyle güzelce yavaş yavaş afiyetle yiyeyim balık ekmeğimi. Sonra Mudanya gezisine devam. Şimdi balık ekmeğimi yedim. Şimdi çay içmek için bir yere gideceğim. Nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Ama sonra sonra buluyorum. Yani onu da sonra sonra buluyorum. Şu an öncesi şöyle sahilde biraz oturacağım. Birazcık sonra çay içeceğim. Öyle. <coughs> Ay. Yani hem az toplu hem gezmeyi seven ben. Ya banklar az önce bomboştu. Şimdi hangi ara dolmuşlar ya. Çıkarttım. Ben şuradan biraz şurada yedim balık ekmeği. Karnım doydum doydu. Deniz kokusu içime çekiyor muyum? Çekiyorum. Ay. Böyle. Mudanya sahil. Şimdi geldim tatlı yiyorum. Tiramisu bir de çay. Böyle bir yerde. Yani bugün battı balık yan gider. Valla battı balık yan gider bugün. Balık ekmek, çay, kurabiye derken birazcık artık şeyi açtım. O yüzden artık bir hafta aç duracağız. Yapacak bir şey yok. Bir hafta aç, bir hafta yemek yemek yok bana. Şimdi tatlımı da yiyeyim, ondan sonra çayımı da içeyim, ondan sonra artık döneceğim Bursa'ya doğru. Yeter gezdim Mudanya'yı. Bir yerde gezemedim ki hava karardı zaten. Bugünlük Mudanya gezisi bitti. Otobüse geldim. Yarın artık vlogun devamında nerede oluruz bilmiyorum. Bakalım ikinci bölümde neredeyiz acaba? Bugün ikinci vlogun ikinci kısmındayız. Bugün Gemlik'e geldik. Arkadaşım Dilek. Beraber gezeceğiz. YouTube için çekiyorum.
Aa, beni ünlü yapma lütfen.
Evet.
<laughs>
Hayır. <laughs> Arkadaşım.
Ben meşhur olmak istemiyorum.
<laughs> Artık kaçarın yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Burası Gemlik sahil. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Deniz. Benim en çok sevdiğim. Kokusunu bile özlemişim ya. Geldik şimdi arkadaşlar oturup böyle kahve falan bir şeyler içeriz. Bir şeyler yeriz.
Dalgalar vuruyor.
Allah'tan çok yağmur yağmıyor da şansımıza. Dün Mudanya, bugün Gemlik. Ah, yani Allah kerim.
Yarın Allah kerim.
<laughs>
Yarın iş başı.
Evet. Evet, sen yer çalışıyorsun değil mi? Unutmuştum, niye hatırlatıyorsun? <laughs>
Sen işe, ben yatağa.
Evet, ben işe o da ev hanımı kendisi. <laughs> Zorunlu ev hanımı.
Ben ev adamım.
Mısır patlatacak, çay yapacak bana. <laughs>
Ay şey ne diyorlar ona? Varoş.
Evet.
Ben artık varoş oldum.
Arıyorum, ne yapıyorsun sen, mısır patlatıyorum, çay yapıyorum diyor. Dilek'ten hiç beklenmedik hareketler.
Aa, çok hep sosyal sosyal olmaz. Biraz daha varoşluk takılalım. Evde takılalım.
<laughs>
Hiç sevmediğim haller.
Evet işte sana yakıştıramıyorum. Hadi ben olsam bir derece.
Ne yapabilirim?
Ama biraz dinlensin biraz ya. Çok yoruldu. Çok mesaiye kaldı arkadaşım. Dinlenmeyi hak etti bence.
Tabii.
Evet, saç kıvamı söyledik arkadaşlar. Bir porsiyon söyledik.
Menemen yenge konuşuyor.
Beraber. Manzaramız da çok güzel. Şöyle güzelce bir yemeğimizi yiyelim bakalım. Çok kısa bir vlogun sonuna geldik. Bu vlogda Mudanya ve kısacık da olsa bir Gemlik'i göreceksiniz. İnşallah böyle videolar çekmeye devam edebilirim. Beni özlediyseniz yorum bekliyorum. Size çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.